Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir bilgilendirme videosuyla sizlerleyim. Görmüş olduğunuz gibi elimizde 2023 model bir PCX 125 var. Arkadaşlar son zamanlarda bu motosikletlerle alakalı çok fazla video paylaşmaya başladık. Bu motosiklette de çok anormal durumlar fark ettiğimiz için bunları sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar motosikletimizde çok yoğun bir ses vardı. Yani motosikletin debriyaj aksamından çok yoğun bir ses geliyordu. Müşterimiz de bu problemi tespit edebilmemiz adına motosikleti servisimize getirdi. Motosikletle test sürüşüne çıktık. Çıkmış olduğumuz test sürüşünde debriyaj aksamında çok ciddi derecede bir anormallik olduğunu fark ettik. Arkadaşlar motosikletin debriyaj aksamı o kadar çok kötü boyuta gelmiş ki yani motosiklet kendi kendine neredeyse gitmeye başlamış. Normalde debriyaj balatasının yayları koptuğu zaman arkadaşlar bu durumu çok net yaşıyoruz. Yani tecrübeli arkadaşlar varsa bu durumla alakalı bunu yaşayan onlar çok iyi bilirler. Arkadaşlar bu motosikletimizin debriyaj kapağını söktük. Şanzımanda mı problem var, debriyajda mı problem var diye çok düşündük. O yüzden motosikletin debriyaj aksamını söktükten sonra hemen arka varyatörümüzü kontrol etmeye başladık. Arkadaşlar bakın motosikletimizin debriyaj aksamı komple burada. Motosikletimizin ön varyatörü, sabit hareketli kasnağı, debriyaj balatamız, tası, tutucusu, içinde bulunan yayları komple burada. Motosikletin debriyaj balatasından başlamak istiyorum. Arkadaşlar bunun içerisinde şöyle balatanın tutunduğu 3 tane yay var. Her bir balataya bir tane yay düşüyor. Bu yaylar komple balatayı şu noktalardan tutmaya başlıyor. Bu noktalarda çok ciddi oranda bir incelme var. Yani biraz daha kullanılacak boyuta gelse komple burayı aşındırdıktan sonra arkadaşlar yayları kopartmaya başlayacaktı. Arkadaşlar bu komple değişmesi gerekiyor. Zaten tutucunun işlevini yitirdiğini buradan görebiliyorsunuz. Buradaki somun arkadaşlar, buranın üstüne bir somun geliyor. Bu somun komple işlevini kaybetmiş vaziyette. Bakın bunun dişleri bozulmuş. Daha önce yapılan işlemlerde arkadaşlar ya bunu dişlerini tutturamadan sıktılar ya da torkladıktan sonra arkadaşlar tekrardan yüke bindirip sıyırmasına sebebiyet verdiler. Arkadaşlar bunun karşılığında şöyle arka varyatörümüzün sabit kasnağı var. Bakın sabit kasnağımız da komple aşınmış vaziyette. Bunun da dişleri komple bozulmuş. İçindeki rulman bozulmuş. Arka tarafında bulunan masuralı rulman bozulmuş. Bunların da komple değişim yapılması gerekecek. Arkadaşlar bu arka varyatörü şöyle 2-3 parça olarak görebiliyorsunuz. Ama bunu parçalara ayırdığınız zaman arkadaşlar neredeyse 15-20 kalem oluyor. Yani bunun içinde o-ring keçeler var. Üst taraflarına gelen baskı burçları var. Baskı burçlarının içinde pim yatakları var. Pimler var. Yani burası neredeyse 15-16 parçadan oluşuyor arkadaşlar. Yani bunların hepsini tek tek sıfır parçaya takacaksanız toplamanız gerekiyor, yağlamanız gerekiyor. Düzenli olarak da bu varyatörlerin sökülüp bakımı yapılması lazım arkadaşlar. Bakımı düzenli yapılmadığı takdirde komple bozulup aşınabiliyor. Zaten daha önceki videomda arkadaşlar arka tekeri çevirdiğinizde şanzıman rulmanlarından kaynaklı bir ses geldiğini belirtmiştim. Bu motosikletimizde de herhangi bir anormallik yok şanzımanla alakalı. Sadece arka varyatörümüzde bulunan masuralı rulmanımız ve radyal bilyamız bozulmuş. Arkadaşlar bu arka varyatörü komple değiştireceğiz. Ön varyatörümüz, balatamız, tutucumuz, sekmanlarımız, üst tarafına gelen şu sacı tutan sekmanlar da değişecek arkadaşlar. Sonrasında bakın Tası gösteriyorum arkadaşlar. Somun çıkma noktasına geldiği için burayı komple eşelemiş vaziyette. Tasın zaten balatanın metal yüzeylerine sürtünen kısımları da komple aşınmış. Bu da komple değişmesi gerekecek. Arkadaşlar debriyaj aksamına bakarken, yani motosiklet debriyaj problemiyle alakalı geldiğinde sadece debriyaj aksamını kontrol etmiyoruz. Motosikletin hava filtre kazanını da kontrol ettik. Bakın arkadaşlar, hava filtre kazanı şu şekilde, hemen gösteriyorum. Hava filtre kazanının içi komple berbat durumda. Bunun sebebi de arkadaşlar motosikletin şurasında bulunan tahliye hortumlarının çıkış yeri var. Bakın kırılmış vaziyette görüyorsunuz. Burası kırıldığı zaman arkadaşlar yağmurlu havalarda da motosikleti kullandığınızda motosikletin içerisine komple su, çamur, toz, toprak her şeyi çekmek zorunda kalıyor. Çektiği zaman da bu şekilde hava filtre kazanının içini komple batırıyor. Ekstradan da bunun üzerine şöyle kapağını taktığınız zaman arkadaşlar dışarıdan hiçbir anormallik fark etmiyorsunuz. Ta ki bunu biri size söyleyene kadar veya siz burayı açtırana kadar. Arkadaşlar bakın hava filtremiz komple su içinde. Hava filtremizin komple su içinde olmasının sebeplerinden bir tanesi şuradaki ufacık delik. Arkadaşlar bakın hava filtre kazanında bulunan tahliye hortumlarının işlevi çok büyük. Siz burayı körleyebilirsiniz. Burayı körledikten sonra motosiklete fazla yağ koydunuz diyelim. Komple emme manifoldundan yağı hava filtre kazanının içine tahliye ettiğinde burası körlü olduğu için arkadaşlar burayı kesinlikle göremeyeceksiniz. Göremediğiniz için de motosiklette herhangi bir anormallik var mı yok mu rahat bir şekilde tespit edemezsiniz. Bakın bu motosikletimizin yağı, yağ süzgeç o-ringi komple açılıp temizlenmesi gerekiyor. Çünkü buranın içinden şu hortumla beraber enjeksiyon sisteminin içinden komple emme manifolduna giden subaplara kadar arkadaşlar bakın zarar verebilir. Ciddi oranda zarar verebilir. Yani sırf bu problem yüzünden ilerleyen zamanlarda ya da kısa bir süre sonra motosiklet mekanik revizyon bile isteyebilir. Arkadaşlar bakın buranın işlevi çok büyük. Bu konuda kesinlikle ve kesinlikle hassas olmanız gerekiyor. Biz buranın içini komple detaylı bir şekilde temizleyeceğiz. Emme manifoldunun olduğu yere kadar da komple temizliği yapıldıktan sonra arkadaşlar motosikletimizin yağını değiştireceğiz. Hava filtre kazanının da içini komple temizleyeceğiz. Zaten şu kazanın yenisini takacağız arkadaşlar. Biz burayı körlemek yerine çok da maliyetli olmadığı için arkadaşlar şuraya komple yeniden tahliye hortumu takıp burayı komple orijinal sistemine geri çevireceğiz. Buranın üzerinde de bir hortum var arkadaşlar. Buradaki hortum da yerinde yok. Muhtemelen bunlar düşmüş de olabilir. Bir üzerinden söküp almış da olabilir. Bunları da komple değiştireceğiz arkadaşlar. Hava filtre kazanımızın kapağında bir problem olmadığı için buranın için çok detaylı bir şekilde temizleyip tozlardan, pisliklerden arındırdıktan sonra yeni hava filtre kazanımızın üzerine takacağız. Arkadaşlar debriyaj kapağımıza geliyorum. Bakın debriyaj kapağımızın iç tarafında şu şekilde bir rulman var arkadaşlar. Rulmanın ortasında da bir bakır var.
Bu teker döndüğü zaman arkadaşlar şanzıman çıkış milindeki şu uç nokta arkadaşlar bu rulmanla beraber kapağın içinde dönmeye başlıyor. Burası bozulduğu zaman da arkadaşlar motosiklet çok yoğun bir ses çıkartmaya başlıyor. Yani sesten de bu kapaktaki rulmanda problem olup olmadığını anlayabilirsiniz. Sırf bu kapaktaki rulman bozuk diye şanzıman indiren arkadaşlar da var. Onlara da burayı kontrol etmelerini şiddetle tavsiye ediyorum. Bu emme manifolduna giden hortum arkadaşlar kirli olursa siz buradaki sistemi komple yenileseniz dahi içindeki pislik motosikletin içine gidip subaplara inebilir. O yüzden bu konuda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Arkadaşlar motosikletin debriyaj aksamı ile alakalı sıfır parçalarımızı şu şekilde size göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, yan sanayi varyatör aldığınız zaman bu kadar parça komple toplu vaziyette geliyor. Size toplu vaziyette geldiğini de şu şekilde anlayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu gördüğünüz varyatör sabit ve hareketli kasnak. Üzerinde o-ring keçelerimiz var. Onun içinde burçlarımız var, pimlerimiz var. Arkadaşlar bunların hepsi komple gördüğünüz gibi bu kadar parçadan oluşuyor. Varyatör aksamını komple bu şekilde arkadaşlar tek parça haline getirip motosikletimizin üzerine montajını yapacağız. Burada sabit ve hareketli kasnağımız var. Debriyaj balatamız var. Baskı yayımız, debriyaj tasımız, yay kavramalarımız, lastik kavramalarımız, komple sekmanlarımıza kadar arkadaşlar varyatör kısmı ile alakalı aklınıza ne geliyorsa hepsi burada hazır. Tahliye hortumlarımızı da hazırladık arkadaşlar. Bu tahliye hortumlarımızı da komple yerine takacağız. Parçalarımızın hepsini servisten tedarik ettik. Parçalarımız tamamıyla orijinal arkadaşlar. Hepsini yetkili servisten tedarik edebilirsiniz. Bazen stok olmuyor. Bazen stok olmadığı için de arkadaşlar parçaları tedarik etmekte güçlük çekebilirsiniz. O yüzden burayla alakalı detaylı bir şekilde bakım yaptırdığınızda 100.000 kilometreden fazla sadece şu parçaların aşınmadığını da biliyorum. Arkadaşlar bakın 100.000 kilometreyi aşmış motosikletler de var. Bu parçalar sağlam. Sadece düzenli olarak debriyaj balatası ve tas değişimi yapıyoruz. Bazen ön varyatör değişmesi gerektiğinde ön varyatör değiştirdiğimiz motosikletler var. Kayış zaten düzenli olarak, yani soğutmalı kayış olduğu için arkadaşlar 30.000 giden de var, 40.000 giden de var, 20.000 giden de var. Yani kayışın performansı da tamamen motosikleti sizin kullanımınızla alakalı. Arkadaşlar yeni hava filtre kazanımız burada. Orijinal hava filtre kazanımızı da servisten tedarik ettik. Komple üzerinde o-ringleri de mevcut arkadaşlar. Buradaki o-ring de zaten eski hava filtre kazanında komple ezilmiş vaziyetteydi. Bakın tahliye hortumunun çıkış yeri de burası. Buraya da yeni hortumumuzu şöyle kelepçesiyle beraber de taktıktan sonra arkadaşlar buranın problemini de çözmüş olacağız. Şurayla alakalı da ufak bir detay belirtmek istiyorum. Bakın arkadaşlar vidaları sıktığınız yerlerde içeriye gelen 3 tane burç var. Ekstradan da sıyırıcı var arkadaşlar. Motosikletin sıyırıcısını da buralara sabitlemek için 5 alyan yardımıyla sökebileceğiniz civatalar var. Bunların ortasına arkadaşlar bakın şu şekilde sekman, burç ve vidalar geliyor. Bunları da dikkatli bir şekilde yerine takmanız lazım. Yani yeni hava filtre kazanı alsanız bile eskilerinden bunları sökmeniz gerekiyor. Bunları söküp atarsanız arkadaşlar Komple burayı toplarken ciddi oranda sorun yaşarsınız. Arkadaşlar bu motosikletle alakalı sizlere ekstra anlatmak istediğim farklı bir durum yok. Motosikletteki gerekli işlemleri yaptıktan sonra bütün parçalarımızın montajını yapıp test sürüşüne çıkacağız. Test sürüşüne çıktığımız zaman herhangi bir problem ile karşılaşmazsak motosikleti müşterimize teslim edeceğiz. Sadece bununla alakalı şöyle bir hususa dikkat edeceğiz arkadaşlar. Normal şartlarda düzenli olarak 3000-4000 kilometrede yağı değişen bu motosikleti biz 1000 kilometre sonra yağ ölçümüne çağıracağız. Eğer ki herhangi bir yağ eksiltme durumu yoksa 1000 kilometre sonra motosikletin tedbir amaçlı tekrardan yağını değiştirip motosikletimizi müşterimize teslim edeceğiz. Bunu yapmamızın sebebi de arkadaşlar içeride ister istemez bir sirkülasyon halinde buradaki toz, pislik komple dönmüştür. Bunu kirlerinden arındırabilmek adına arkadaşlar böyle bir yöntem deneyeceğiz. Sizin de motosikletinizde bu tarz problem varsa arkadaşlar bunları bu şekilde çözebilirsiniz. Bu bilgilendirme videosunu da burada sonlandırıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.